Tarım, Doğal Kaynaklar ve Gıda Bakanı Erkut Şahali, narenciye üreticileriyle çalışma toplantısı gerçekleştirmek için Kıbrıs Türk Narenciye Üreticileri Birliği ve Kuzey Kıbrıs Narenciye Üreticileri Birliklerine ayrı ayrı ziyaretler gerçekleştirdi. Şahali, hedeflerinin sektörün önünü açarak yeni ve sürdürülebilir bir yapıda hayatta kalmasını sağlamak olduğunu söyledi. Narenciye sektörünün sürdürülebilir biçimde ülke ve aile ekonomisine katkı yapabilecek pozisyonunu korumanın öncelikli görevleri olduğuna vurgu yapan Şahali, yaşanan sorunların farkında olduklarını ve bunları aşmak için yeni bir yaklaşıma ihtiyaç olduğunu belirtti. Şahali, narenciyede üretim alanları ve rekoltenin artırılması için mevcut uygulamaların gözden geçirilmesi gerekliliğine dikkati çekerek doğru bir politika ve isabetli bir destek programıyla sektörde iyi bir yol almanın mümkün olabileceğini kaydetti. Kıbrıs Türk Narenciye Üreticiler Birliği Başkanı Ali Alioğlu ve Kuzey Kıbrıs Narenciye Üreticiler Birliği Başkanı Turgut Akçın da sektördeki girdi maliyetleri, pazarlama, doğrudan gelir desteği, tür değişimi ve Cypruvex ile ilgili sorunlar hakkında bilgi verdi. Bakan Şahali, Narenciye Birliklerini ziyaretinin ardından Zakaf ve Alnar tesisine giderek üretim faaliyetlerini de inceledi.